Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Freddy'de 5.
Bugün FNAF 1 oynuyoruz.
bölüme
Arkadaşlar.
5.
Bugün FNAF 1 oynayacağız.
bölüm
Bakalım nasıl olacak.
5. bölüm 5. bölüm 5.
İnşallah arkadaşlar güzel oynarız diyeceğim de kamera olmuş.
bölüm 5. bölüm
Neyse arkadaşlar.
5. bir gece.
Ben de size arkadaşlar. Hadi başlayalım.
5.
5.
gece arkadaşlar.
Aynen. Şu kamerayı da temizleyeceğim şurasını. Tamam.
Ama ekran gitmiş.
Artık telefon çalmıyor niyeyse. Başıncı geceye geçtiğimiz için.
Çalar biraz sonra.
Oğlum hiç kimse çalmamış. Allah. Hasan kız, Freddy gülüşünü duyamayız. Hasan kulaklığı getir.
Kulaklığın şarjı yok.
Hasan telefonu bırak da gel.
Yok kulaklığın şarjı.
Ya oha oha.
5. gece.
Kamera bir baktım hemen çıktılar. Oçlar. Bu da o dom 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 deyip duruyor.
Tıp tıp tıp.
Oğlum. O video geliyor Allah Allah.
Tıp.
Ne lan? Nerede bu? Dom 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 dom.
Six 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 six.
Anayın amına koy.
Six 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 six.
Daha yok burada. Vallahi yok. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gitti o? Burada yok. Tamam şimdi yok. Bak. Aha Fox geldi kadar. Arkadaşlar. Birisi geliyor, birisi geliyor, ayak sesi duyuyorum. Bak. Hayır ayak sesi duyuyor. Ne oluyor lan? Lan mutfakta ne oluyor amına?
Mutfakta müzik çalıyor.
Mutfakta parti veriyorlar Osmanlılardır.
Adamları öldüreceğiz.
Arkadaşlar isterseniz FNAF 4'te oynayabilirim arkadaşlar. FNAF. Anayın amı.
Arkadaşlar ben bir kere FNAF 4'ün videosunu çektim.
Anayın amı. Anayın amı. Arkadaşlar şurada bak görün. Şu lambaç kitabına bakın arkadaşlar.
Abi action
Görürsünüz.
Ne?
Ben bir kere FNAF 4'ün videosunu çektim.
Hı.
He.
Ey tamam. Arkadaşlar. Yarından itibaren FNAF 4 geliyor arkadaşlar. Yarından itibaren.
Ben bir kere çektim.
Anayın amı. Anayın amına koyayım. Anayın amına koyayım. Ananı sikeyim.
O ne? O ne?
Yarrakayla gitmiyor Allah. Abi bak sol kapıyı kapatmamız gerekiyor. Geliyor. Lan kapat şunu.
Yaşasın gibi.
Orospu evladı. Abi bak şu an var ya çok fokusum, bak şu an inanılmaz fokusum. Yarraymış baktayız arkadaşlar.
Kim?
Evet arkadaşlar yarrağı yedik. Ya kardeşim. Giriyoruz oyuna. İlla girmemiz gerekiyor. Abi orada kapıyı kapamam gerekiyordu ya. Kapıyı kapatmayı unuttum. Neyse böyle bekleyeceğim Freddy gülene kadar. Arkadaşlar Freddy gülene kadar bekleyeceğim. Foxy de hemen dedi dom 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 başladı. Ayşe Foxy hemen başlaya dom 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 demeye. Ya ne ara gittin oğlum mutfağa da. Arkadaşlar bunlar ne ara mutfağa gidiyor ya.
Gidiyorlar.
Dur kameraya bakayım. Of, oha.
Ama ben bakmıyorum.
Lan çıka. Dur oğlum. Bonnie bile çıkmamış da. Tabii senin Bonnie çıkmıştır. Ana enamı. Sen komik bir şey var gülüyor orospu. Ayşe Freddy 6. kere gülerse bak 5. kere gülerse şu kapıyı kapatmamız gerekecek. Çünkü abi yoksa oraya geri gelebilir. Haberiniz olsun. Kamera bakayım. Geliyor amına koyayım. Nasıl da geliyor? Bir şey diyeceğim Foxy. Foxy sen ne yapıyorsun? Ayşe Freddy şurada lazım. Lan aç aç onu bunu aç evlat. Ananı sikeyim ya.
O da
Buna şunun tipine bakın.
Onda fazla bir yok mu?
Kesin bitmiştir. Yok daha bitmemiş. Allah'ım ya. Siktirip gitmiyor.
Fazla bir zaten ben de yok.
Amkına koydum çıkası. Sikeceğim bak çıka. Siktir git ya. Allah Allah.
Arkadaşlar abone olun.
Ayşe Golden Freddy'yi çağıracağım. Durun. Aa gelmedi. Neyse.
Arkadaşlar abone olup like atın.
Evet arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Daha yeni yeni videolarımız geliyor.
Bir de zil tuşu.
Ona inanına bilmiyorum. Kim var burada? Burada birisi var şu anda. Aa internet var ya. Sağ geliyor. Geliyordur. Gelsene oğlum. Çıkar. Ben seni çağır.
Köpek balığı da konuşabiliyor ya.
Çıkar kardeşim sen geride kalmışsın. Geliyorsan gel.
İyi de.
Sikerim bak. Kardeşim. Çıkacım. Bak şunu yapıp bak. Yarraydık abi ya. Çıkar. Senin ben amına koyayım ya.
Bak yedik. Jumpscare yedik.
Aa Fox da geliyor.
Yedik jumpscare'ı.
Aa Fox da geliyor ya.
Yedik dedim.
Allah'ım ya. Bu oyun çok zor ya. Vallahi ya. Şu kamerayı şuradan şey çekeyim dur. İyi görünüyor mu arkadaşlar? Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum arkadaşlar.
Burada 4 gelecek yakında.
Güle güle. Freddy 4 oynayayım mı arkadaşlar? Tamam. Şimdi Freddy 4 oynayacağız. Ananı sikerim bak kamera. Neyse. Evet arkadaşlar. Size dediğim gibi FNAF 4 oynuyorum.
Bakalım ne olacak. İnşallah bir şey olmaz abi, altımıza sıçmayız.
Arkadaşlar Fred 4 videosu.
Gece bir zaten. Tamam arkadaşlar, ben bunu biliyorum zaten ama bunun gelmesine hiç gerek yok.
Foxy var ya bozuk.
Şuradan ışığı açabiliyoruz. Lan burada kapıyı kapatıyormuşuz.
Fred bana geliyor. Konuşmaları da o kadar da şurada.
Lan bir mi bu?
Evet, konuşma yapalım. Bir yere basınca takla atıyor.
Oğlum bu bir mi?
Ne? Bir yere bastım.
Altıma sıçacağım bak abi.
Basıyor bak bak.
Bak. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bak abi bak. Şuraya bakayım dedim.
Blok, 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 blok.
Ha şimdi yer varmış.
Blok, blok vuruşu.
Abi bir şey diyeyim mi arkadaşlar bakın.
Ulti.
Ben sol kapıdan bak, şu kapıdan bakıyordum. Abi.
Ulti hala yok.
Şey Nightmare'ın sesi geliyor mu sesi? Vallahi billahi da geldi arkadaşlar.
Ulti.
Abi.
Ulti.
Şimdi alalım. Neyse hadi gidelim şuraya bak. Bak oraya baktık zaten, git şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben buradan korkuyorum ya.
Ya hak ya bismillah. Abi.
Bizde gözü kavrıyor.
Ben bir gün Freddy 4'ün videosunu çektim.
Abi bir şey değil mi? Şurada niye pervane var?
Ne?
Şurada niye pervane var arkadaşlar? Şurada.
Ha ben onu biliyorum.
Bak. Şurada niye pervane var?
Freddy 1'deki pervane.
Neyse.
Freddy 1'deki.
Oğlum burada niye robot falan var oğlum? Bismillah. Gözümü kapattım.
Bismillah.
Zaten abi saat 3'ten gelmeye başlıyorlar buraya.
Şık diye keselim.
Birisi mi geldi amına koyayım? O ses neydi? Altıma sıçtım bak vallahi abi. Aslında git şuraya. Ben vallahi böyle beklemek zorundayım abi.
Eğer bu oyunu boş boş durarsın.
Ben vallahi böyle beklemek zorundayım.
Ya.
Odaya gelirler mi?
Girmese
Bir odaya girdi.
zaten sattım ama.
Ben ondan çıkmam mı lazım oğlum? Vallahi bu oyundan çıkmam lazım ya. Altıma sıçacağım yemin ediyorum.
Yok.
Abi ben burada bu oyuna girmem vallahi. Kanka. Kanka ses geldi, bir odaya girdi.
Bu.
Abi ben bakmayacağım.
Bakacaksın mis gibi.
Ben yok abi, ben yok ben bakmayacağım.
Lan. Hayırdır? Hayırdır lan, hayırdır hayırdır.
Saat 3 harbi birisi giriyor oraya. Ben vallahi bakmayacağım. Billahi da bakmayacağım. Abi ben vallahi bakmayacağım. Korkuyorum oğlum. Vallahi ben bakamam.
Vallahi bilmiyorum.
Kakasız.
Bilmiyorum.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Köpek balığı. Niye bakmıyorsun la? Çok iyi.
Altıma sıçmamak için.
Kim var?
Abi çok zor. Vallahi bakamadım. Abi altıma sıçacak. Neyse arkadaşlar.
Gittim.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Oha, ben şunu öldürelim.
Güle güle.
Gel, kaçma. Kaçma.
Sizi seviyorum arkadaşlar.
Kaçma.
Vallahi altıma sıçtım.